Nasılsın, iyi misin? Bir ağrınsızlığın var mı? O da hafif bir ağrı değil mi? Tamam. Ee, çalıştın mı şeylerini? Ee, cihazlarına çalıştın mı? Topuna çalıştın mı? Çalış bakayım. E, alt e, kesimde e, lokalize e, bronşektazi dediğimiz hastalığımız vardı. E, bu bronşektazide nefes borusunu akciğerle ileten hava yollarının da iki milimetreden büyük hava yollarında e, duvar harabiyetine bağlı kalıcı duvar genişlemeyle karakterize bir hastalık. Bu tip hastalarda öksürük ve e, balgam çıkarma, sık tekrarlayan enfeksiyonlar ve ileriki dönemlerde de e, öksürmekte kan gelme, gelme gibi şikayetler olabiliyor. E, bu e, hastalığın e, asıl tedavisi cerrahi tedavi ve e, cerrahi tedavi yapılan yöntemde ise torakotomi dediğimiz açık kesiyle yapılan yöntem. Bunlar yaklaşık yirmi yirmi beş santimlik bir kesi ve e, kaburgaları e, yaklaşık on beş yirmi santimde ayırarak yapılan bir yöntem. Bu hem e, ameliyat sonrası dönemde hastalar için çok ağrılı bir süreç, hem de e, mevcut cilt kesisinden dolayı da estetik olarak da e, uzun bir iz bırakabiliyor. Bir de klasik olarak yapılan V A S dediğimiz, yani e, torakoskopik olarak, yani kapalı olarak yapılan yöntemde ise yaklaşık dört beş santimlik bir kesi ve e, ardından iki ya da dört sa-, e, dört adette birer ikişer santimlik kesilerle yapılan yöntem de var, kapalı yöntemde. E, bu daha az ağrılı bir yöntem. Fakat, e, bu hastamıza uyguladığımız yöntem Türkiye'de ilk yapılan bir yöntem. Kapalı fakat sadece tek kesiden, tek port dediğimiz tek kesiden yapılan bir yöntem. Bunda, e, bu işlemin zorluğu ise, e, sadece beş santimlik bir keside kaburgalar ayrılmadan yapılıyor ve tüm cerrahi aletler ameliyat sırasında aynı, e, delikten yapıldığı için bu bir cerrah için aslında bir dezavantaj, yapılması oldukça zor bir yöntem. E, fakat ülkemizde işte hastamıza ilk defa yapmış olduk. Bu dünyada üç, birkaç merkeze yapılan ve çok az sayıdaki cerrahin yaptığı bir, e, cerrahi, e, girişim şekli. E, bu has-, e, ameliyatı Van'da özellikle de mecburi hizmet görevini yaptığım için çok mutluyum. Hastamız için, e, hem daha konforlu bir ameliyat oldu, hem çok daha az bir kesi, daha az bir iz, hem de, e, ameliyat sonrası dönemde hastanın toparlaması, ağrı gibi süreçleri daha az şekilde atlatacağına inanıyorum. E, şu an için hastamızın, e, Perşembe günü ameliyat oldu. E, şu an post-op, e, dördüncü gününde, e, ve her şey yolunda gidiyor şu an için. Sadece ameliyat, e, bronşektazide değil, işte, e, diğer akciğer, akciğer kanserlerinde ya da akciğerin lob dediğimiz o büyük parçaların çıkarılması gereken durumlarda da, e, yapılmakta. Yani sadece bronşektazi özellikle bir ameliyat değil. E, bu ameliyat şekli bizim, e, branşımızla ilgili en üst düzey ameliyat şekli. E, önceden, e, ve son birkaç yıl içerisinde gerçek, dünyada da son birkaç yıldır, e, gerçekleştirilen bir ameliyat yöntemi. E, bu ameliyatı ülkemizde de yaparak, e, bu süreçte biz de dahil olmuş olduk.
Başarılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Elinize sağlık, sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Bu bizim hastanemiz ve bizim için büyük gurur verici bir olay gerçekten. İlhan arkadaşımıza gerçekleştirdiği bu ameliyattan dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Bu şekilde ödüllendirmek benim için çok büyük gurur verici bir olay. Ayrıca e, Van'da ve bölgemizde bu ameliyatı gerçekleştirmek benim için çok önemli bir duygu, önemli bir durum. Çok mutluyum.